Bir de bu var ama daha pahalıdır.
Parlak olsun, ışık vurdukça göz alsın istiyorum.
Avrupa taşıdır bu. Sahicisini 2000 liraya alamazsınız.
Kutuya koyalım, kadife olsun.
Muhafaza için ayrı para alırız.
Sana olan aşkımı, aşkımı imkan yok bilemezsin. Seni sevdiğim kadar ah, beni sen sevemezsin. Beni sen sevemezsin. Seni sevdiğim kadar ah, beni sen sevemezsin. Beni sen sevemezsin. Bir gönül hatırı için, bir gönül hatırı için dertlere, dertlere giremezsin. Bir gönül hatırı için dertlere giremezsin.
Bu seninkisi delilik. Canının çekmesine karışmam ama aptallığına bozulurum. Arada bir çıkarsın Halil'inle, kalırsın da daimi oturmazsın. Senin para tutacak, istif yapacak zamanın şimdi. Hangi pavyonda, hangi yevmiyeyi istersen alırsın.
Birkaç katta iç çamaşırı lazım. Olduğu gibi geliverdi, hiçbir şeysiz.
Sana olanlar olmuş, patron söylediği zaman inanmamıştım, o da şaşkındı.
<laughs> Gömlek yanacak.
Bari çok paralı biriyle yapsaydın şu işi. Herifi yontsaydın yüreğim gam yemezdi. Ne anasının gözü herifmiş be, hiç de umulmaz halinden.
Bitti mi lafın?
Sen o herifteyken biter mi hiç?
Bir Halil de sana inşallah, darısı başına.
Çok şükür aklım başımda benim. Bir kat parası biriktiriyorum. 7 tane de halı aldım. Bize akıl lazım, gönül mönül hikaye.
Aklımız olsa çalışır mıyız? O hayatın sonu var mı? Dükkana kazandırmak için iç babam iç. İkide bir sabahla adın kötüye çıksın. Nikah diye, çocuk diye.
Maşallah Halil epey laf öğretmiş sana.
Ne yani, yalan mı?
Doğrusu onun için zamanında parayı kazanıp tutmasını bilmeli. Ama boşuna nefes tüketiyorum.
Bir kahve içseydin.
Başka zaman. Gene geleceğim nasıl olsa. Hoşça kal hayatım.
İkimiz mi yiyeceğiz bunları?
Elbette.
Senelerce mi?
Çabuk biter, ne kadarcık şeyler ki. Babam da böyle yapar, erzağı toptan alır.
Biliyor mu? Merak etmez mi?
Yaşım kaç benim?
Babanın gözünde kaç yaşındasın ona bak.
Ihlamur da aldım, ara sıra pişer mi?
Olur. Halil. Bu evi şimdi seviyorum. Ondan evvel, ne bileyim ben, bir barınaktı sadece. Şimdi ev oldu.
Sabiha,
Söyle. Bir şey mi var?
peşini bırakmazlar senin. Onlar da haklı. Herkes haklı bu işte.
Düşünme bile.
Ah, erkenden uykum gelmeye başladı.
İçki de içmedin bu akşam.
Mecbur değildim ki. Ama sen içseydin yalnız bırakmazdım.
Aynalar, tükenmezler, çakı çakmak, dolma kalemler, bakması bedava yolcu tabakalar. Ha hemşire hanım abla, gel sana bir tane güzel bir şey vereyim de enişte abimize götürüver. Mesela şunu. Dur istersen bir tesbih vereyim bak, çok ucuza veririm eğer beğenirsen. Al al, nasıl beğendin mi? Sonra şu var, kalemlerin envai çeşidi bende. Al bak şu tabakayı, belki beğenirsin.